Selam millet. Bugün hepimizin ortak derdiyle, erteleme hastalığıyla yani procrastination'la yüzleşiyoruz. Düşünün, sabah alarm çalıyor. Hadi kalk artık diyor beynimiz. Ama biz diyoruz ki beş dakika daha, beş dakika daha. Tabii o beş dakika ona, on beşe, bir saate dönüşüyor. Sonra kendimize bakıyoruz, neredeyim ben şimdi diye. Ertelemenin en komik kısmı şu. O kadar iyi erteleyiciyiz ki erteleme işini bile erteliyoruz. Mesela yarın kesin başlayacağım diye söz veriyoruz kendimize. Ama yarın dediğimiz şey hayatımızdaki en büyük muamma. O yarın bazen hiç gelmiyor, bazen bir hafta sonra, bazen aslında ben hiç başlamayacağım diye çıkıyor karşımıza. Yani ertelemek o kadar doğal ki insanlık tarihi boyunca hepimiz az ya da çok ertelemişiz. Ama şimdi durum biraz daha karmaşık çünkü elimizde telefonlarımız var. Sabah kalktın, aklında o efsane proje var, bugün başlıyorum diyorsun. Ama önce Instagram'a bakayım, sonra birkaç TikTok videosu izleyeyim. Saatler geçiyor, o proje ise rüyanda bile uğraştığın şey olarak kalıyor. Bir kere ertelemenin ardında genellikle korku vardır. Mükemmelliyetçilik diyoruz ya hani, ya başaramazsam, ya beğenilmezsem diye düşünürüz. Bu korkular o kadar güçlüdür ki hiç başlamamak daha kolay gelir insana. Bir gün dedim, bugün mutlaka spor yapacağım. Spor ayakkabılarımı bile çıkardım yatağın yanına. Ama sonra ne oldu? Telefon elimde, YouTube'da beş dakikalık evde egzersiz videoları. beş dakikadan iki saat geçti, ben hala yataktayım. Ertelemenin diğer yüzü de stres yaratması. Çünkü erteledikçe o iş büyür, önünde dağ olur. Ama biz gözümüzü kapatıp uyuyormuş gibi yaparız, sonra gece yarısı uyanırız. Aman yarın yaparım deriz. Şimdi size birkaç taktik vereyim. Küçük parçalara bölün işi. O bu ay mutlaka kitabı bitireceğim hedefi yerine günde beş sayfa deyin. Pomodoro tekniğini deneyin. yirmi beş dakika çalış, beş dakika mola. Molada da sosyal medyaya izin. Ama sonra tekrar dönüşüne. Kendini nazik ol. Bugün yapamadım diye kendini yerin dibine sokma. Her gün mucizeler yaratmak zorunda değilsin. Son olarak, erteleme sadece tembellik değil, bazen beynimizin bizi koruma mekanizmasıdır. Çok zorlandığımızda, stresli olduğumuzda ertelemek kendimizi koruma şeklimiz olabilir. Yani kendinize anlayış gösterin, küçük adımlarla ilerleyin ve en önemlisi bugün değilse bile en geç yarın başlayın derim.